Umre, Hac dışında Kâbe'yi ziyaret. Hicretin 6. yılında Hazreti Peygamber Medine'de ilginç bir rüya görmüş ve bunu çok sevdiği Kâbe'yi ziyarete yormuştu. Rüyasını ashabıyla paylaştı ve bir umre ziyaretiyle bunu gerçekleştirmek istedi. Yapılacak bu umre ziyareti, doğup büyüdükleri Mekke'den gelen muhacirler başta olmak üzere herkesi heyecanlandırdı. Gerekli hazırlıklar yapıldı ve yola çıkıldı. Ancak yegane gayeleri Kâbe'yi ziyaret etmek olan bu Müslümanlar, ihramlarıyla günlerce süren yorucu yolculuktan sonra Mekke'nin 22 kilometre batısındaki Hudeybiye'de Mekkeli müşrikler tarafından durduruldular. Niyetlerinin sadece umre ziyareti olduğunu defalarca dile getirmelerine rağmen Mekkeliler Müslümanların umre yapmalarına izin vermediler. Bunun üzerine Allah Resulü ile sahabe arasında Rıdvan biatı, Mekkelilerle de Hudeybiye Antlaşması gerçekleşti. Neticede Müslümanlar kendi açılarından şartları oldukça ağır sayılabilecek bir antlaşma imzalamak durumunda kaldılar. Yapılan bu antlaşmaya göre Müslümanlar bu ziyaretlerinden vazgeçip Medine'ye geri dönecekler, Kâbe'yi ertesi yıl ziyaret edebileceklerdi. Hasretleri iyice depreşen Müslümanlar, Mekke'nin yanı başına kadar varıp da Kâbe'yi ziyaret edemeden dönmenin hüznüyle çaresiz ihramlarından çıktılar ve gerisin geri Medine'ye döndüler. Onların en büyük teselli kaynağı ise Rıdvan biatinden söz eden ve bir gün ihramlarıyla mutlaka Kâbe'yi ziyaret edeceklerini müjdeleyen Fetih Suresinin inmesi oldu. Hudeybiye Antlaşması'nın üzerinden bir yıl geçmiş, umre zamanı gelmişti. Allah Resulü'nün emriyle tekrar umre hazırlıklarına başlandı. Önceki yıl gerçekleştiremedikleri umre kaza edilecek ve bu umreye kaza umresi denilecekti. Önceki sene giden 1400-1500 kişiye ilaveten, bu sene yeni katılanların da olduğu 2000 kişilik grup yola çıktı. Yapılan antlaşma gereği Müslümanlar Mekke'ye silahsız girecekler ve 3 gün içerisinde ziyaretlerini tamamlayıp döneceklerdi. Allah Resulü ve sahabe, yıllarca uzak kaldıkları Mekke'ye gür sesleriyle telbiyeler getirerek girdiler. Hasret kaldıkları Kâbe'yi tavaf etmeye başladılar Mekkelilerin meraklı bakışları arasında. Mekkeli Müslümanlar Medine'ye hicret edince oranın havası kendilerini olumsuz etkilemiş ve biraz zayıf düşmüşlerdi. Mekkeliler tarafından bu durum dile getirilince Hazreti Peygamber ashabına onlara karşı güçlü görünmelerini, onların oturduğu tarafa dolandıklarında daha çalımlı ve güçlü yürümelerini emretmiş, ashab-ı kiram da bunu yapmıştı.
İşte erkeklerin tavafın ilk üç şavtında daha heybetli yürümeleri remel ve tavafta ihramlıyken sağ omuzlarını açık bulundurmaları ıztıba, aslında hasımlara karşı güç ve gövde gösterisi amaçlı olarak bu umrede ortaya çıkmıştı. İbn Abbas'a göre başlangıçta tavaf esnasında Kureyşlilere gösteriş için yapılan remel, Hazreti Peygamber'in veda haccında tavafın ilk üç şavtında yapmasıyla sünnet olmuştu. İki tarafta antlaşmaya uymuş ve böylece Hazreti Peygamber ve Müslümanlar umrelerini kaza etmişlerdi. Mekkelilerle herhangi bir tartışmaya girmeksizin umre ziyareti tamamlanmıştı. Müslümanlar açısından bu ziyaret önemli bir ibadet olmanın yanı sıra Mekkelilere karşı oldukça etkili bir gövde gösterisine dönüşmüştü. Allah Resulü'nün diğer bir umresi ise Hicretin 8. senesinde Mekke'nin fethinin ardından gerçekleşmişti. Huneyn gazvesinde elde edilen ganimetleri Cirane'de bekletirken Kutlu Elçi umre yapmak istedi. Bu amaçla Mekke ile Taif arasında Mekke'ye 29 kilometre uzaklıktaki Cirane denilen yerde niyet edip ihrama girdi ve geceleyin yola çıktı. Mekke'ye geceleyin girdi, umresini yaptı ve aynı gece Mekke'den çıkarak Cirane'de sabahladı. Sanki bütün geceyi orada geçirmiş gibi ertesi gün güneş batıncaya kadar Batn-ı Şerif bölgesinden çıktı. Oradan çıkıp Müzdelife yolunu takip ederek gittiği için yaptığı bu umre insanlara gizli kaldı. İşte bu umrelere işaret eden Enes bin Malik, Resulullah 4 defa umre yaptı. Bunlardan hacıyla beraber yaptığı umresi hariç, diğerleri hep Zilkade ayındadır. Bunlar Hudeybiye'den dönüşteki umresi, ertesi yılki umresi, Huneyn ganimetlerini dağıttığı yer olan Cirane'den yaptığı umresi ve haccı ile beraber yaptığı umredir. Hicretin 9. senesi Peygamber Efendimiz ashabıyla birlikte hacca gitmeye karar vermiş ve yol için hazırlanmaktaydı. Onun hacca gideceğini işiten birçok sahabi birlikte hac yapabilmek için adeta can atıyordu. İşte Ensardan Makil'in ebeveyni de o bahtiyarlar arasında olmayı arzuluyordu. Ebu Makil ile eşi Ümmü Makil bu iştiyak içinde Resul-i Ekrem'e gittiler. İlk sözü Ümmü Makil aldı ve "Ey Allah'ın Resulü, benim üzerimde yapmam gereken bir hac görevi var. Ebu Makil'in ise sadece genç bir devesi var" dedi. Eşini onaylayan Ebu Makil, "Evet doğru söyledi. Ancak ben o deveyi Allah yolunda vakfettim. Dolayısıyla onunla hacca gitmesi mümkün olur mu bilmem" dedi. Resulullah, "Sen o deveyi ona ver de onunla hacca gitsin. Çünkü onunla hacca gitmek de Allah yolunda bir hayırdır" buyurdu. Bunun üzerine Ebu Makil deveyi eşine verdi. Ancak o sene ikisi de hastalandılar ve sonunda Ebu Makil vefat etti.
Bundan dolayı o sene Ümmü Makil de hacca gidemedi. Resul-i Ekrem hacdan döndükten sonra Ümmü Makil kendisini ziyarete gelince Allah Resulü, "Ümmü Makil, seni bizimle beraber hacca gelmekten alıkoyan neydi?" diye sordu. O, "Biz hacca hazırlanmıştık ki Ebu Makil vefat etti. Üstelik bizim üzerinde hacca gidebileceğimiz sadece bir devemiz vardı. Onu da Ebu Makil Allah yoluna vakfetmişti" cevabını verdi. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz, "Onunla yola çıksaydın ya, çünkü hac da Allah yolunda yapılan bir hayırdır" buyurdu. Peygamberle birlikte hacca gidememenin üzüntüsü içerisindeki Ümmü Makil, "Ey Allah'ın Resulü, ben ihtiyar ve hasta bir kadınım. Benim için bu kaçırdığım hacımın yerine geçecek bir amel var mı?" diye sorunca Resul-i Ekrem, "Madem bizimle beraber haccı kaçırdın, öyleyse sen Ramazan'da umre yap. Çünkü Ramazan'da yapılan bir umre hacca denktir" buyurdu. Bu cevabı işiten Ümmü Makil şöyle demekten kendini alamadı. Hac hacdır, umre de umredir. Birbirinin yerine geçer mi? Resulullah bunu bana söyledi ama bu sadece bana mı özgüdür yoksa herkes için geçerli midir bilemiyorum. İmam Tirmizi naklettiği bu hadisin Ramazan'da yapılan umrenin hac gibi sevap kazandıracağı anlamına geldiğini belirtir. İshak bin Rahuye ise şöyle der. Bu hadisin manası, Hazreti Peygamber'den rivayet edilen, kim İhlas suresini okursa Kur'an'ın 1/3'ünü okumuş gibi olur hadisi gibidir. Böyle anlaşılmalıdır. Aslında bu hanım, hacla umre arasındaki farkı iyi bilmektedir. Önce çok daha faziletli olan hacca karşılık Ramazan'da yapılan bir umrenin hacca denk olmasına şaşıyor, fakat Resulullah'tan işittikten sonra bu umrenin haccın yerine geçeceği şeklinde algılamaya başlıyordu. Bu yüzden o hükmün yalnızca kendisi için mi yoksa herkes için mi geçerli olduğunu soruyordu. Oysa Hazreti Peygamber bu sözüyle Ramazan ayında yapılacak umrenin faziletini anlatabilmek için onu hacca teşbih etmişti. İbn Huzeyme'nin de dediği gibi şayet umre burada bütün hükümleriyle hacca denk olsaydı o zaman hac yerine geçerdi ve İslam'ın kişiye yüklediği hac vazifesi Ramazan'da yaptığı umresiyle kendinden düşerdi. İbn Abbas tarafından nakledilen bazı rivayetlerde de Hazreti Peygamberle Ensardan bir hanım arasında benzer bir diyalog geçmektedir. Bu rivayetlerde eldeki iki deveyle babayla oğlun hacca gittikleri, kalan tek devenin de su taşımada kullanıldığı gerekçesiyle Medineli hanımın hacca katılamadığı anlatılmakta, bu durumda Peygamberimiz aynı şekilde hanıma Ramazan'da umre yapmasını tavsiye etmektedir.
Gerçekten de günümüzde bile Ramazan'da yapılan umre her yönüyle çok farklıdır. Hemen her ülkeden Müslümanların davet ettiği iftar sofraları, orada zemzemle açılan oruçlar, hatimle kılınan teravih namazları, gün boyu yapılan tavaflar, son 10 gün gece yarısından sonra cemaatle ve ikinci bir hatimle kılınan teheccüd namazları, özellikle de herkesi hıçkırıklara ve gözyaşlarına boğan hatim duası ve bayram namazı anlatılmaz ancak yaşanır. İmam Buhari sahihinde umre ile ilgili bölüme İbn Ömer'in herkesin bir hac ve bir umre yapması gerektiği şeklindeki görüşünü naklederek başlar ve İbn Abbas'ın bunu Kur'an'da Allah için hacı ve umreyi tam yapın şeklinde hacla umrenin birlikte anılmasıyla izah ettiğini belirtir. Gerçekten de Yüce Allah önemine binaen umreyi hacla birlikte anmaktadır. Safa ile Merve Allah'ın dininin nişanelerindendir. Her kim beyti hac eder veya umre yaparsa o ikisi arasında sa'i etmesinde bir günah yoktur. Cabir bin Abdullah'tan rivayet edildiğine göre bir gün Peygamber Efendimiz'e umre yapmanın farz olup olmadığı sorulunca, hayır, fakat umre yapmanız faziletli bir ibadettir cevabını verir. Bu hadisi kitabında nakleden kıymetli hadis alimimiz İmam Tirmizi şu değerlendirmeyi yapar. Bazı ilim adamları umre farz değildir der. Hac ve umrenin ikisine de hac denirdi. Kurban Bayramı'nda yapılana Haccül Ekber, büyük hac, umreye ise Haccül Asgar, küçük hac denir. İmam Şafii'ye göre umre yapmak, hiçbir ilim adamı tarafından terk edilmesine ruhsat verilmeyen bir sünnettir. Ebu Hureyre'nin naklettiği bir hadiste umrenin faziletine değinen Resulullah şöyle buyurur. İki umre, aralarında işlenen günahlara kefarettir. Allah tarafından kabul gören hacın karşılığıysa cennettir. Umreye gitmek için kendisinden izin isteyen Hazreti Ömer'e Allah Resulü'nün söylediği şu sözler, hem umrenin faziletini hem de Resul-i Ekrem'in yakın dostuna olan ilgisini, samimiyetini ve tevazuunu göstermektedir. Kardeşim, duana bizi de ortak et ve bizi unutma. Allah Resulü'nün kullanmış olduğu kardeşim hitabı Hazreti Ömer'in o kadar hoşuna gitmiştir ki bu ifadeyi üzerine güneşin doğduğu her şeyden daha sevimli diye nitelemiştir. Üzerinde bir cübbe bulunan, sakalı ve başı sarıya boyanmış bir adam, Cirane'deyken Resulullah'a gelerek, "Ey Allah'ın Resulü, ben umre için ihrama girdim ve gördüğün gibiyim, ne yapmalıyım?" diye sormuş. Bunun üzerine Hazreti Peygamber, "Üzerinden cübbeni çıkart, sarı boyayı da yıka ve haccında ne yapıyorsan umrende de onu yap" buyurmuştur. Umre ile hacda yapılması gereken hususlar, Safa ile Merve arasında sa'i yapıp ihramdan çıkılmasına kadar aynıdır.
Peygamberimizin umrelerinden birini kısaca özetleyen İbn Ömer şöyle anlatır. Hazreti Peygamber umre için Mekke'ye geldi. Beyti 7 kere tavaf etti. Makamın arkasında 2 rekat namaz kıldı. Safa ile Merve arasında sa'i etti. Andolsun ki Allah Resulü'nde sizin için güzel bir örnek vardır. Muaviye ise Resulullah'ın umre yaptığında Merve'de saçını makasla kısalttığını haber verir. Merve sonrasında umre yapan kişi ihramdan çıkar ve böylece umre tamamlanmış olur. Hacda ise ayrıca günü geldiğinde Arafat'a çıkılması, Arefe günü orada vakfeye durulması, dönüşte Müzdelife vakfesi, Mina'da kurban kesilmesi ve Cemerat'ta şeytan taşlanması gibi hacca özgü görevler devam etmektedir. İbn Abbas'ın anlattığına göre cahiliye devrinde müşrikler hac aylarında umre yapmayı dünyadaki en çirkin işlerden sayarlardı. Onlar Muharrem ayına Safer ismini verirler ve ne zaman devenin sırtındaki yara iyileşir, yoldaki ayak izleri silinir, Safer ayı da çıkarsa artık umre yapmak o zaman helal olur derlerdi. İbn Abbas dedi ki, Resulullah sahabileriyle beraber Zilhicce'nin 4. günü sabahında sadece hac etmek niyetiyle telbiye ederek Mekke'ye geldi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sahabilerine haclarını umreye çevirmelerini, tavaf, say ve tıraşla ihramdan çıkmalarını emretti. Allah Resulü umrenin kıyamete kadar hac ayları içine girmiş olduğunu ilan etti ve böylece hac aylarında umre yapmakta hiçbir sakınca olmadığını göstermiş oldu. Günümüzde olduğu gibi iktisadi ve coğrafi nedenlerle ömründe yalnız bir defa hacca gidebilme imkanı bulan bir kimse, elbette hacla birlikte umre yapmaya da gayret edecektir. Çünkü bu insanlardan çoğu, hac dışında ayrıca umre için Kabe'ye gelme imkanını belki de hiç bulamayacaktır. Oysa ilk dönemlerde İslam coğrafyası küçüktü ve insanlar Medine'den, Şam'dan, Irak'tan umreye gidebilme imkanları mevcuttu. Bu nedenledir ki günümüzde ülkemizden giden hacıların çoğu önce umre yaptıktan sonra ardından yeni bir ihramla yapılan temettü haccını tercih etmektedirler. İslam'ın temel ibadetlerinden olan hac, farz kılındığından bugüne dek her yıl nasıl devam etmekteyse, umre vazifesi de aynı şekilde asırlardır her gün devam etmektedir. Allah'ın evi olan Kabe, Rahman'ın misafirleri tarafından asırlardır kesintisiz bir şekilde ziyaret edilmektedir. Öyle anlaşılmaktadır ki bu durum kıyamete kadar da böyle devam edecektir. Sahabeden Ebu Said el-Hudri'nin naklettiğine göre Peygamber Efendimiz şöyle buyurur: Ye'cüc ve Me'cüc'ün çıkmasından sonra bile mutlaka Beytullah'a hac ve umre ziyareti yapılacaktır.